Of, bir dakika yemek yemem lazım.
Ye sen ye. İyice pişir ye. Oh.
Ah, şükürler olsun. Lan hala tavuksun.
Nasıl ya?
Neyse dur şu dikenlere sabit.
<laughs>
<laughs> Sabit dur. Bu arada seni yemek için de E'ye basıyorum ha. Elim kayabilir.
Ya. <laughs> Hayır lütfen yeme.
Bu ne?
Şemsiye. Muhtemelen şey atlarken sana paraşüt gibi bir şey oluyor olabilir.
Hmm.
Hem açıp hem kapatabiliyorum.
Bak iki tane var. İki tane var artık.
Çok iyi ya. Aşırı iyi oldu bu.
Düzeldin. Gel.
Vallahi.
Oğlum bu ne?
Abi geldik.
Neresi burası?
Aşkım oyunun sonu.
Sonu mu?
Evet.
Bu arada ben doymadım ya.
Ben de doymadım biliyor musun? Şuradan inelim bence.
Yok ben buradan ineceğim.
<clears throat> Ananın
Ya burayı bitirebileceğimizden hiç emin değilim. Ve acil yemek lazım.
bir şey söyleyeceğim.
Hı,
Az önce çölün güneşinde yanıyorduk da burada niye yanmıyoruz ayıptır söylemesi şu an.
bilmiyorum abi.
Lavın içinde.
E oraya nasıl atlayacağız ki biz?
İşte değil mi?
Buranın sonu var mı? Şey, e, e, sonu dediğim.
Vardır da. Oğlum burada var ya lava düştüğümüz gibi ölüyoruz galiba.
Deneyeyim mi şuraya atlamayı?
Hayır deneme deneme deneme.
Şuraya atlamayı deneyeceğim.
Lan manyak mısın? Ölürsün.
Şemsiyeyle git.
Sen ne yapacaksın?
Atlayacağım.
E aşkım nereye iniyorsun? Nereye? Neredesin sen ya?
Aşağıda.
Öldün mü? <laughs>
Yo. Ah! Yanıyorum.
Aa harbi mi? <laughs>
Bu lavmış. Bu lav.
Abi sana söyledim. Ölmedin değil mi?
Ölüyorum.
Can canın mı gidiyor yoksa yanıyor mu?
Ölüyorum. Enerjim yok. Enerjim sıfır.
Oğlum sürekli tırmanıyorsun sen.
Tırmanmıyorum şu an.
Benden, benden günah gitti. Geldim. Bekle. Gel. Yiyeceğiz mi bunları?
Ne bu? Kırıyoruz mu bunu?
Kırıyor da olabiliriz. Yenmiyor bu. Kır bakayım bir tanesini.
Lan bu ne? Ne oldu buna?
E, yumurta.
Yiyorum.
Ye.
Yedim.
Ben de yedim.
Buraya atlayacağız.
Bok atlarız.
İzle.
Gerçi yok lan yakınmış. <laughs> İzledim.
Ya bir şey diyeceğim.
Heh. Önce ben mi atlasam?
Evet. Evet önce sen atla. Bavul var şurada.
Ama oraya nasıl gideceğiz ki?
Ben şemsiyeyle... Bu arada şemsiye çok süzdür, süzdürmüyor.
Bence şuradan gideceğiz.
Fall damage yemeni engelliyor sadece aslında.
Koş, koş, koş.
Yanıyorum ananı avradını yanıyorum.
Niye yine yanıyorum? Borazan üfle.
Abi.
Borazan üfle lütfen. Tamam sanırım geçti.
Geçmiyor. Ben yanıyorum.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Neredesin? Ha, yukarı çıkmışsın zaten. Beni çeksene.
Gel.
Bavul nerede? Aa şurada, şurada gel. Benim bu chain'den gitmeye
Aşkım neredesin? Ha gördüm.
gücüm yok. Gücüm yok.
Şaka yapıyorsun. Yapma. Hayır.
Burada durdum.
Gel. Çekeceğim. Çok iyiyiz.
Hadi güzel bir şey çıksın ne olur.
Bandaj lan.
Ya
İşine yaramaz mı?
hayır canım, full benim yemek lazım.
Ha. Lan bastın mı? Ne yaptın?
Bavul. Bavul.
Gel gidelim.
Yemek. Lütfen yemek.
Sen aç. Aa sen başka sandık buldun şeyi.
Oğlum bu ne ya?
Chain Launcher buldum. Bence güzel.
Bu ne bu ne?
Kızartma makinesi ya.
Bir de şundan çıktı. Dur bunu koyayım. Bir de bu çıktı abi.
Ya. Ben bunu pişireceğim.
Pişir.
<laughs> Neyi pişireceğim? Baksana bir. <laughs>
Ya of, çok kötü itemler çıktı ya. Atlayayım mı?
Hayır lan.
Bak şurada şey var.
Oğlum şurada zincir var.
Zincir var.
Gelsene bana gel. Gel böyle gidelim.
Sen zincir mi attın?
Hayır atmadım. Ama var. İstersek atabiliriz bir tane. Şuraya tırmanalım. <laughs> Ama nasıl olacak o?
Zincir atsana.
Burada mı kullanalım?
Hı.
Bence şuraya çıkarız ya.
Benim enerjim çok az.
Çekerim. Dur. Atlanıyor bile lan. Gel şuradan gel.
Tut.
Atla. Heh. Gel böyle.
Güzel. Şimdi şuraya aşkım. Tamam mı? Buraya mı gidelim? Aynen. Bir dakika. Bum. Çok güzel. O zaman şuraya çıkalım. Çünkü bu lav yükseliyor olabilir.
Tamam. Saçmalama.
Bilmiyorum vallahi. Ben atladım.
Saçmalıyorsun. Yanıyorum. Çıkamıyorum.
Yanıyorum le le le.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım.
Oha, şurayı görüyor musun?
Nereye?
Kale gibi bir şey var bak burada.
Evet, onu görüyorum.
Sanırım orası checkpoint. Yani checkpoint derken şey.
Orada bir tane heykel var çünkü.
Evet aynen. Ve gideceğimiz yol belli.
Bence bu dağa tırmanmamız.
Bence şuradan gitmeliyiz. Bir şey söyleyeceğim. Yapayım mı?
Dağ yanıyor.
Yok lan, yanmıyor. Ananı?
At. Yanıyor. At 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 at.
Atamıyorum. Yok lan, söndü. Oğlum çok korkuttun lan beni. Yanıyoruz sandım. Bir şey söyleyeyim.
Sena.
İlerleyelim mi? Ne yapalım?
İlerlersek şuradan ilerlememiz lazım. O kayada yanıyorsun ve oradan atlayacak bir yerimiz yok.
Evet.
Şu zincirden atlayacağız.
O zaman şu kayaya çıkalım, ben oradan atayım bir şey. Ama bir şey söyleyeceğim. Yanıyor. Her an yanabilir orası bak tekrar. Acele etmemiz lazım. Neredesin lan? Ha. Zincire tutunabilirsin değil mi?
Tutunurum da canım çok az. Ay şey, enerjim çok az.
Aşkım istiyorsan bunu al.
Hayır, istemiyorum.
Çok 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 süzdürmüyor ama iyi yani.
İstemiyorum, git.
Oğlum niye?
Git. Enerji var mı?
Var var, enerjim var. Sıkıntı yok. Yanıyor ama burası, çabuk gel. Dur bekle. Adını basacağım. Gel.
Bas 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 bas. Basmaya devam et. Tamam, basma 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 artık basma.
Tamam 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 tamam.
Çek beni, çek beni, çek beni.
Lan!
Hayır. Saçmalama. Tamam.
Salak. Şimdi bunu kullan kullanmamız için güzel bir yer.
Zincir at, zincir at.
Nereye atayım? Şuraya atayım mı?
At.
Görüyor musun? At atılıyor.
Atılıyorsa at.
Amına ke.
Yalnız bana borazan basman lazım.
Bekle. Basacağım şimdi. Şurada basacağım. Evet. Başla.
Bas. Basma, dur dur dur.
Tamam.
Bas. Bas.
Tamam dur.
<clears throat> Oğlum aslında <laughs> yapmaya gerek yoktu böyle bir şey de.
Hayır vardı yine.
Sıkıntı yok.
Ben çıkamazdım başka türlü.
Şuradan şuraya atlanır mı sence?
Buraya nasıl gideceğiz?
Atlayacağız.
Bana borazan bas.
Aşkım az var ama.
Bas.
Çok. Atla.
Dur. Ba- ba- bas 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 bas. Bas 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 bas.
Bir, şu an bir tane basma hakkım kaldı son.
Gel.
Buradan mı atladın sen?
Evet.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Sıkıntı yok, sorun yok. Bir şey söyleyeceğim. Bence şuraya atlayıp buradan çıkalım. Hiç riske atmayalım. Yanarız, ya, belki biraz yanarız ama. Bir şey olacağını sanmıyorum.
Nereden çıkıyoruz?
Buradandır herhalde.
Ben çıkamıyorum.
Bak ya. Çıkarsın oğlum, tutacağım seni, gel. Şeyin üstüne çık, dur orada. Ee, yapabiliyorsan.
Duramıyorum.
O zaman bekle.
Hayır, durabiliyorum. Dur. Dur, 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 dur. Çek, çek.
Durdum. Tamam. Aa. Yo. Bu ne lan, şeytan simgesi gibi. Pati sandım. <clears throat>
Beni çekmen lazım.
Dur bekle. Çıkayım ben şuraya. Gel. Burada bir sürü loot var.
Bekle, bekle, bekle. Bunu açmalı mıyım?
Bunu açabiliyoruz da şu can götürüyor.
Bu ne? Enerji içeceği.
<clears throat> Ya bok çıktı ya.
Bu ne? Şunu bir yiyorum ben artık. Aa bak senin şey, sevdiğin şeyden var.
Ben bunu atıyorum. Bu çünkü bir tane kaldı.
Ne verdi?
Bilmem ki.
Ya gel şunu al gel. Gel gel. Şunu al. Ama bilmiyorum. Canını götürüyor bunu açmak. Haberin olsun.
Harbi mi?
Başarımı aldın mı?
Hayır. Basayım mı ya?
Bunu açmalı mıyız? İstiyorsan bas.
Sence? Çok mu gidiyor? Bence bandaj var bende ya. E. E. Ne oldu?
Açsana kutuyu.
Ya random şeyler veriyor ya. Ağzına neyse. Çok kötü, çok kötü değil aşkım. Beni biraz bekle. Şunu açsak mı?
Tamam ben yemek yemeye gideceğim zaten.
Ha, okey. Tamam. Burada salıyoruz o zaman, ara. yirmi dakika sonra.
İmdat.
Aşkım.
Çantamda bandaj var. Bir dakika açlıktan bayılmışım komple. Yemek var mı?
Olması lazım ya. Dur.
Bakıyorum. Ölmüyorsun değil mi? Ne kadar saniyen var?
Çok az.
Allah kahretsin.
O ne?
Bilmiyorum.
Öldüm. Şuradan canlandırabiliyor musun acaba beni?
Aa harbi lan.
Ama onu kullandık.
Abi hayır ya. Ne yapacağız abi?
Ben bence sen enerji içeceğini al yanına. Git. Yine öldüğüm ana denk geldim biliyor musun? Keşke onu atmasaydım <laughs> önemli bir şey olabilir.
Yok kız, kullandım onu da.
Of of. İlerle bakayım ne çıkacak.
Ben de felaket açım ama. Böyle bir sıkıntımız var.
Yemek bulur, bulunur belki.
<clears throat>
Ben buranın son bölüm olduğundan pek emin değilim. <clears throat>
Bence son ya. Daha bir yer yok çünkü. Ve hiçbir yemek çıkmaması sandıklardan. Abi şaka yapıyorsun ya.
Ne oldu? <laughs> Ye o ikisini de ye. Ye ye. Bence sen tek başına gidebilirsin buradan. Hadi abi şu an mükemmel enerjin var. Gidebilirsin. <clears throat> Acaba bir şey mi kullanman gerekiyor buradan?
Ne gibi?
Ne bileyim sanki yol yok gibi geldi. Yani çok uzun sürmesin ya. Lütfen bitsin artık.
Umarım.
<clears throat>
Keşke sen de olsaydın ya.
Maalesef.
Çok şanssız olduk ya. Tam zamanında geldim.
Evet, tam geldim bayıldığımı gördüm.
Harbi mi?
Evet.
Abi inanılmaz ya. Ananız.
Bavul var yukarıda.
Evet.
Ne çıkıyor? Bandaj. <laughs> Daha fazla bandaj. Almayacak mısın? Lan gitti bandaj.
İki tane bandaj var zaten.
Tamam.
Buraya gitmek istiyorum.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Beni strese sokma, çok korktum.
Düşüyordun abi.
Hmm.
Oradan gitsene.
Şu yol sanırım.
Şu an baktığın yerden.
Beni sen third person mı görüyorsun yoksa göz, kendi gözümden mi görüyorsun?
Yok.
Vücudumu mu görüyorsun?
Senin gözünden görmüyorum. Evet. <gasps> Lav yükseliyormuş.
Yapma.
Ve gerilim müziği falan geldi abi. Ve lav bayağı yükseliyor şu an.
Ananın
Hızlı. Yemin ederim çok yükseliyor.
Hadi yap ne olur ya, ne olur ya. İp çok yukarıda kaldı bu arada. Hızlı düşün.
Abi.
Çık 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 çık. Oradan çık bak. Üstünde bir tane şey var. Oradan çık.
Aşkım nereden çıkacağım?
Yukarı bak.
Şuradan mı?
Görmüyorum ben senin elini. Oraya çıkar mısın? Hayır, hayır. Yapma, yapma. Bir- Biraz başka bir yere gitmek. Bu oyun bitti abi. Ya o kadar ya delirdim.
Hiçbir yer yok ki ya. Ya ben hiçbir yer görmedim çıkabileceğim, tutunabileceğim. Ya abi.
Şaka mı bu?
Ben ağlayacağım. İki saatin sonunda geldiğim nokta.
Çok acele ettin.
Ya şaka yapıyorsun sen ya.
Ben, ben bu elden sonra artık böyle gezmeye karar verdim.
Heh. Bakayım sana. Oh my god.